Herkese hayırlı vakitler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erzurum usulü kıymalı tava ketesi yapacağım. Tava ketesini önce hamurumuzu yoğurduk. Hamurun içine bir paket maya kattım, kuru maya. Sonra ılık su, tuz. Azıcık kattım, yoğurdum. Yoğurduğum hamuru koydum kenarda. Kıymasını yapmaya başladım. Kıymayı da soğanı doğradım, sarımsağı doğradım. Onları zeytinyağıyla biraz kavurdum. Ondan sonra biberini kattım. 2 tane biber kattım, kapya biber kattım. Onları da doğradım, kavurdum. Sonra salçasını falan şeyini unuttum. Daha doğrusu Kocişer'deydi. O yüzden çekemedim. Arkadaşlar kimyon, tuz koydum, salçası kavurdum. Zaten videoyu izlersen.
Laflara güzeldi. Böyle güzel. Horoz vardı, bir tane bülbül vardı. Bülbül ama boynuzlu üç tane bülbül.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızdan bile merdaneyle biraz biraz açırız. Yani çok şey olmasın, un olmasın, yağ unlanır sonra. Çünkü çok acıktık, acele ediyoruz. Kızım da acıktı, ben de acıktım. Herkes acıktı arkadaşlar. Biraz hamurlarımız büyük oldu ama kusura bakmayın, olsun, hiç önemli değil. Ha, şimdi hazırladığımız kıymayı içine koyuyoruz. He vallahi bakın böyle koyacaksın. Sonra üstünü kapatacaksın böyle üç şey şeklinde. Üçgen. Heh, görürsen. Kız gelin gidir bak bir de. Böyle ondan sonra bunu koyacağız kenara. Böyle biriktireceğiz, yağ koyacağız biraz sonra. Çünkü biraz biriksin ki ondan sonra şey olsun. Böyle yağ birikmezse, keteler birikmezse yağ boşuna yanar. Hemen onu atıp onu çıkaracağız. Şıp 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 çabuk çabuk. Olacak onlar. Hey rahatladım ha. Böyle bir yöntem buldum da şimdi konuşurum. İçimi tökeceğim. İçimi tökeceğim. Neydim ya, anlatmak istedim anlatamıyorum. Yorum yapanlara geri dönemiyorum. Dedim bu ne yahu? Arkadaşlar şu anda ben bulunduğum şey il, ilçe, ben şu anda Marmaris'teyim. Marmaris'te yaşarım. Herkes, bazı insanlar beni Erzurum'da bilir, Erzurum'da değilim. Onu da bilin. Bakalım diyenler o videoyu izleyebilecek miler? Burası arada kalacak. Bakalım nasıl olacak. Evet, tam böyle birkaç tane biriktirek. Biriktirdiğimiz şeyleri, tava ketelerini hemen hepsini birden atarız şeye. Ay çok mu konuştum ya, biraz sussam mı acaba? Sonra ne çok konuşursan, ne gevezesen dersin sonra. Vay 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 vay. Bazıları konuşur konuşur, boş boş, aynı benim gibi, şu anda benim gibi oldu. Onlar da benim, yani ben de onlar gibi oldum. Boş boş. Ha arkadaşlar bir de şey kattım, kajun baharatı. Öyle hoşuma gitti ki sevdim, hiç evden de eksik etmiyorum. Bu kaçıncı alışım. Güzelmiş ha o da, o baharat da güzelmiş, iyiymiş. Sevdim yani. Siz de seversiniz. Kartolaşlarında, kıymalı şeylerde. İyi olur ha, iyi iyi, tatlı. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi epeyce yaptık. Bak ha, göster kız o tarafı. Ha, bunları yaptık. Şimdi acıktık ya. Bir dayanamayacak daha. Saat kaç oldu? Saat bir 11'lere gelir. Ha, şimdi işte bunu da kapadım da. Şimdi yağını koyayım. Yağını koyayım da şey olsun. Yağ kızsın. Büyük kuşkanıya koyacağım, çok şey olsun. Hı. Hadi şimdi çiçek yağımızı tökürük. Ha, böyle bol olsun, yoksa yağ çeker. Hoppa. İşte bu kadar, altını da açak. Ay ya bu karıncalardan da bıktım ha, bu karıncalardan. Ha, bu karıncalardan bıktım. Pıt pıt geberdirem gene gelirler ya. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, şimdi tava ketelerimiz yavaş yavaş sona yaklaşırız. Daha doğrusu kıymamız bitir. Gerisinde bir şey yapacağız. Ha, ondan sonra akşamları şey koyuyorum ha, doğum günü koyuyorum. Happy birthday duruk, happy birthday duruk. Ona da onu ihmal etmeyin bakın. Evet, hamurlarımız artık yavaş yavaş biraz unlandı, biraz yumuşak yoğurdum da. Un katıram ki kolay şey olsun diye. Yağımız da kızdır bu arada. Ben Erzurum'um, Erzurumluyum. Arkadaş ne diyeyim? Nerede yaşarsam yaşayayım. Dilimi değiştiremiyorum arkadaş, konuşmayı değiştiremiyorum. Böyle konuşurum, yapacak bir şey yok. Severim. Bana diyorlar ki konuşurken niye öyle konuşursun hani. Ha, bazı insanların tuhafına gider. Anlamıyoruz diyor. Neyini anlamıyorsunuz diyorum. Anlaşılmayacak ne söyleyeyim ki? Arapça söylemiyorum. Aynı dili konuşuruz. Sadece konuşuruz. Gidirem gelirim diyorum yani. Neyse, çok açıldım ben bugün ha. İlk öyle ilk sesli videomda coşmaya başladım. Yok artık ama susayım susayım. Aha, şimdi kıymamız azaldı. Şimdi bunu da kapatayım. Şimdi yağımız kızmak üzere. Kıymayı sonra yerim, ekmek bandırır da yerim. Yemeği olur ki de yumurta da kırar yerim. Evet arkadaşlar, hem bu kadar oldu böyle. Bunları kızardık, çok acıktık sonra. İnşallah. Evet arkadaşlar, yağımız herhalde kızdı. Şimdi gelirim, bakacağım. Bakın kapıda kim var, kim gelmiş? Kargo gelmiş. Bize değil. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, tam kızmamış ama. Neyse, kızar kızar. Altı açık. Altını tam aç. Evet, oldu şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi tava ketelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Yağımız kızgın olmalı bile. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz hamurlarda bir şey çıkmış ama iyi olur. Bu da tutuyor biraz ondan. Oh, kabar, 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 güzel kabarık böyle. Şimdi üstüne üstüne atsak iyi olur. Bak şimdi nasıl kabardı, gördün? İşte şunları da koyak kenarına, kıyısına, köşesine. Az olmasın, büyük tencere koydum ki işleyeceğim. Nedir kızarın ya? Evet arkadaşlar. Birkaç kere çekince canım sıkıldı. Tava ketelerimiz iyi oldu ha. İşli işli, güzel. Ama işte pul biber katmayı unuttum, yapacak bir şey yok. Çayımız açık, açık renk. Çünkü koyu çay tansiyon çıkartır. Bilmiyorum ama öyle diyorlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, bizde kalın. Görüşmek üzere. Hadi bay.